Ellerim yapış yapış oldu. <laughs> Em, uyku sersemi olduğum için konuşmayı birazcık geçe bıraktım. Bugün sabah kahvaltımızda menemen var. Çünkü çok uzun süredir sefalet içerisinde kahvaltı yapıyorduk. Buna çok üzülmüştüm. Bazen çayla geçiştiriyordum. Bazen sadece ekmek kızartıp üstüne krem peynir sürerek kahvaltı yapıyordum. Böyle tuhaf tuhaf kahvaltılarım vardı. Şimdi düzgün bir kahvaltı yapma zamanı. Hadi başlayalım. Şimdi doğrama tahtasını alıyorum çünkü bir Feyza asla doğrama tahtası olmadan soğan ve biber doğramaz arkadaşlar. Bu benim bir gerçeğim diyebiliriz. Ee, ve biberin önce tabanını sonra da kafasını alacağım. Yani şunu anlatmaya çalışmıştım salçayı anlatırken size. Temel olarak menemenin yapı taşları işte soğan, biber, domates sosu ve işte devamında yumurta. Ama ben bu zaten az malzemeli <laughs> canım menemen tarifinden şey de çıkartıyorum, soğanı da çıkartıyorum. Çünkü yani menemen soğanlı mı soğansız mı tartışmasında ben her zaman soğansızın taraftarı olmuşumdur. Çok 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 böyle zor durumda <laughs> kaldıkça soğanlı yaparım. Ama soğanı, soğanlı yaptığımda da soğanı tam öldürerek yapınca yerim yani. Şey anlaşılmasın, bulup da bunuyor gibi anlaşılmasın. Evet, ben şimdi şunu kenara alacağım ve şunu döküp bunu yıkayıp geri geleceğim ve biber doğrayacağız sizinle. Hop. Aslına kadar niye konuşmadım gerçekten bilmiyorum. Uyandığımda şey oluyorum birazcık bir. Hmm, yeni bir güne başladık. Uyansak mı, uyanmasak mı? Nasıl yapsak acaba? İşte bugün neler var bir düşünelim gibimsi sabahlar yaşıyorum. Ve yani temel olarak ben size demiştim sanırım değil mi? Uyumayı çok sevdiğimi. Uyumayı çok seviyorum ve bu yüzden uyanmak benim için birazcık çile oluyor. Ama gün her türlü başlıyor. O yüzden hayattan geri kalmamak adına yaşıyoruz burada günlerimizi. Ay sanki, sanki çok şeyde darda zorda gibi konuşmadım ama yani her uyanma öyle değil midir? O günün ne getireceğini bilemeyiz. Değer, yani o günün gün sonunda değerli olup olmayacağını bilemeyiz ama başlarız ve o gün de bir şeyler yaşarız. Sonra bir sonraki günde aynı ikilimi tekrar yaşarız. Normalde e, kendi yaptığım menemenler, yani domatesi de kendim rendeleyip kattığım menemenlerde e, biberlerin incecik olmasına çok özen gösteririm. Çünkü çok sevmiyorum. Böyle büyük parçalar olduğunda çok kolay ölmüyorlar ki yani benim temelde biber ve soğan yiyebilmem için bunların e, iyicene ölmüş olması lazım. Ama düşürdüm kenara, birkaç kaybımız var. Ondan sonra işte ama burada bir tık büyük doğruyorum. Çünkü neden arkadaşlar, zaten şu malzemeler içerisinde genel olarak baktığımızda tek yaptığım biber doğramak ve yumurta kırmak. Başka bir şey yapmıyorum. Hadi gidelim. Evet, sonuç olarak aldık. Tavamızı koyduk. Şimdi biberler. Yep.
Ve biraz da yağ koyalım. Burada biberim ölürken kendi çapında ben de nelerden konuşabilirim diye düşünüyordum. Aklıma ilk etapta ne geldi? Tabii ki okulum geldi. Çünkü benim en başta işte çok güzel bir serüven olacak, bolca gezeceğim, eğleneceğim dersim ya, onu da arada yaparız. Zaten ODTÜ'de çok kasmadım mı dediğim yerde bunu kapatıyorum ki bir kapak kapattığında soğan daha iyi ölür, biber daha iyi ölür ve mesela yemekler daha iyi pişer. Her neyse. Çok böyle gülerek, eğlenerek geçecek dersleri de yapacağımız arada bir dönem düşünüyordum. Buraya geldiğimde şoka uğradım. <laughs> En azından zaman içerisinde. Çünkü mesela haftaya sunum yapacağız. Dün sabah sekizde ilk sınavımızı falan olduk yani. Yani beklediğimizin dışında bir şeyler oluyor ama. Uy. Tabii ki bir süre sonra kapaktaki su düşebiliyor. İşte ama okul tam olarak öyle değilmiş. Ben bunu öğrendim. Ve şimdi hani ne yapayım o zaman gibi oldum. Hani çalışayım mı, çalışmayayım mı? Ortası birazcık zor olan bir insanım. Yani ya çalışıyorum ya da çalışmıyorum. Böyle iki uçta gibiyim. Arası da benim genelde stres dönemlerim işte. Aa, ya çok çalışıyorum ya hiç çalışmıyorum dediğim dönemler. on günlük bir tatil geliyor. otuz bir Mart, otuz bir Mart doğum günüm bu arada. Yani bir Nisan'dan başlayıp otuz bir Mart gecesi bir Nisan'dan başlayıp on Nisan'a kadar, on Nisan'a kadar devam eden bir tatil var burada. Paskalya Bayramı on gün sürüyor. Okul yok ve hani döneme böyle bir ara daha vermişler resmen. Ee, onu değerlendirmek istiyorum. Bir yerlere giderek nasıl olacak henüz bilmiyorum. Bu arada demeyin bana Feyza tavaya metal kaşık mı kullanıyorsun diye. Ee, evin kendi mutfak eşyaları var diye ben çok fazla şey getirmedim. Kendimden eşya getirmemiştim. Tahta kaşık da bunlardan biriydi ve buradaki bir tane tahta kaşık var. Bayağı komik, uzun saplı. Gösteririm birazdan. Onu kullanmak yerine kaşığı kullanıyorum çünkü zaten tavada kullanılmış. Hatta göstereceğim. Bakın. Bu kaşık, bu tahta kaşık yani bizim bu şeye benziyor. Yumurta taşımalı yarışmalar oluyor ya, onlarda tutturduğumuzda benziyor yani. Çok işlevli değil. Ben ne diyordum? Dersler. İşte pratik derslerde yoklama alınıyor ve temelde böyle şeyler yapılıyor. Yani bildiğin senin orada aktif katılman çoğunlukla gereken dersler oluyor bizim açımızdan. Ve hani ben sadece girip çıkmak yeterli olur diye <laughs> düşünüyordum. Öyle değilmiş. İşte bizden bir şeyler yapmamızı da bekliyorlarmış. Her hafta pratik derslerle alakalı yeni şeyler öğreniyoruz. Bakalım bir sonrakinde ne öğreneceğiz.
O yüzden dersler birazcık zorluyor. İşte sunumu, sınavı, ne bileyim ödev yazması ve mesela atıyorum ödev, e, bugün atıyorum bir ders var. Pratik dersi. O derste teslim edilecek. Biz o derste ödevin ne olduğunu öğreniyoruz. Bilmem ne kadar zaman önce verilmiş. Onu yapmaya çalışıyoruz. Sonra devamında işte ekleme süresi atıyorum. O dersin sonu yerine birkaç saat sonrası o birkaç saatte biz ödevi sıfırdan yapıyoruz. Çünkü haberimiz yok. Yani çok sorumlu öğrencileriz. Ama yani bunun çok sorun olacağını da düşünmüyorum. Ne yapalım yani? Burada akademik şeyi mi takip edelim? Evet, etmemiz lazım ama her neyse. Hoca da hani sonuncusunda sorun oldu tabii ki bu. Çünkü hani ilkinde ilk pratikti. Şu an ikinci hafta pratiklerine geldik. Diyor ki hani arkadaşlar siz mail kullanmıyor musunuz? Ben size mail attım. Benim hala takip ettiğim mail ODTÜ maili. <laughs> Ya da Gmail'im yani. Bu, ah, buranın kendi şeyini aldım. Mailini aldım ama kullanmıyorum. Şimdi sos ekleyeceğim. Selam. Ben sıvı severim birazcık da menemeni. Öyle olduğu havasını katmak için sonrasında birazcık su ekliyorum. Bu salçamızda ya da işte sosumuzda birazcık kavrulabilsin. Bunu koyup geliyorum ve yumurta alacağım. Yumurtam burada kenarda beklesin. Şimdi şuna da birazcık hemen su ekleyip getiriyorum geri. Hani bunu hazırladığım tabakta bir tarafta menemen, bir tarafta ekmek kızartıyorum. Çünkü sabahları ekmek yerim. Devamında çok ekmek tüketmem genelde. Türkiye'de böyleydi. Burada doymak için yiyorum bazen. Her şey işte. Bir de zeytinim var. Zeytini de siyah zeytin severim ben. Yeşil zeytin çok sevmem. Hevesle almıştım. Ben birazcık buruşuk zeytin severim. Bunların zeytinleri çok şey. Toparlak top gibi yani. Ve yanında da çayla kahvaltım böyle oluyor yani. Bu vlog kaç dakika olacak acaba? Kapatalım. Tadam. Şöyle dursun. Peynirim ve çayım. Gidiyoruz. Şimdi kahvaltımı yaptım. Üstünden bayağı da zaman geçti bu arada. Bulaşıklarımı falan yıkadım, koydum buraya. Önümde yaklaşık on günlük bir tatil var. otuz bir Mart'ta başlayıp on Nisan'da biten. O tatili çok iyi değerlendirmek istiyorum. O yüzden plan yapmam lazım. Normalde sadece İtalya seyahati gibi düşünüyordum. İşte Roma, e, öncelikle Milan, Venedik, Floransa ve Roma olacak şekilde sonra geri dönecektim. Sonra abim bana dedi ki Feyza niye Paris'i ya da işte Amsterdam'ı düşünmüyorsun? Dedim bilmem. <laughs> Gerçekten neden olduğunu bilmiyorum. Sonra bir baktım abi Paris'e on yedi euroya tam olarak uçak bileti vardı. on yedi euro uçak biletini nerede buluyorsun? O yüzden, e, dedim ki hemen Paris'te bir eklemeye çalışacağım. Yani gidişi Par- normalde Barcelona üzerinden ama ben Barcelona'yı zaten bir kere gördüm. O yüzden Paris üzerinden olması çok daha mantıklı olur gibi. Oradan sonra İtalya'yı bir dolanıp geri dönmeyi düşünüyorum hala. Dönüşümü de Roma'dan yapacağım. Roma'dan çünkü Malaga'ya, Malaga buraya bir saat falan uzaklıkta bir şehir.
Malaga'ya giden uçak hem çok uygun hem de e, aktarmalı gidiyor Fas üzerinden. Ve Fas'ta tam bir gün duruyor. Yani bir sabahtan öbür sabaha. Dönüşte onu giderken de Paris yaparsam sanki bu tatil daha güzel olur gibi. Konaklamalar çok pahalı İtalya'da yani. Um, özellikle Floransa ve Roma kalmak için çok pahalı şehirler. O yüzden konaklamayı ve geceyi nasıl geçireceğimi bir şekilde planlamam lazım. Böyle. O zaman hadi planlara başlayalım. Demiş miydim böyle kendimi çok online eğitimde gibi hissediyorum diye. Ben hazırlığı online okudum. Ee, yani evet, tam olarak hazırlığı online okudum ve Zoom'a girip işte yok Webex'e girip sınavlarda mesela biz yandan kamerayı açardık ki burada bilgisayarın ekranı birazcık gözüksün ve bizim yüzümüz tam gözüksün. Anılarım canlandı. <laughs> O zaman hadi başlayalım. Yep, tekrardan merhabalar. Birkaç ufak işim vardı. Hemen onları hallettik. Şu an balkondayım. Arka taraf böyle. Neyse işte. Onları hallettik. Ben de üstümü değiştirdim. Tatilimin neredeyse yarısını planladım. Kalanı da derste yapacağım. Çünkü derste İspanyolca konuşulduğu için bir şey anlamıyorum. Biz de dersi kendi işlerimizi yaparak değerlendirmiş oluyoruz. Mantıklı bir yöntem. O yüzden giyindim. Birazdan okula gideceğiz. Tadam ve iki kişilik canımız asansöre geldik. Sıfıra bastık. Bu da ben. Bu aynada selfie çekmeye bayılıyorum. Çünkü çok tatlı gözüküyor. Bilmiyorum neden. Bahar geldi. Bu arada şunu da fark edeceksiniz. Ben ne zaman konuşmaya çalışsam illaki bir motosiklet, yüksek veya otobüs yüksek sesle geçerek benim videolarımı ve konuşmalarımı ve snaplerimi sabote ediyorlar. Hiç hoş değil. <laughs> Burası da yol. Şu karşıya geçeceğim ve devam edeceğim. Yeşil yandı.
Normalde yollarda şarkı dinlemeye bayılırım. Ama sanırım yeni faaliyetim yollarda vlog çekmek olacak. Aa, yüzüklerimi takmayı unutmuşum. Neyse, sağlık olsun. Dersten geldim. Ee, daha doğrusu dersten gelmiştim. Hemen namazımı kıldım. Ve burada marketler dokuz buçukta kapanıyor. Ee, o yüzden kapanmadan dedim ki hemen gideyim. Şimdi o zaman hazır yolda ve markete gidiyorken size birazcık buranın market sistemlerinden bahsedeyim. Aslında çok bir sistemi yok. Ama temelde büyük marketleri var. Mesela benim şimdiki gittiğimin adı Aldi. Ama benim çok sevdiğim, çok büyük ve çok uygun olan bir Alcampo var. Mercadona var, ona da bayılırım. Yani bizim abimle Madrid ve Barcelona sürecimizde sadık yarimiz Mercadona'ydı. Dia diye bir market daha var. Kendisini çok sevmedim. Büyük gibi bir şey duruyor ama yani içinde çok da mantıklı şeyler yoktu. O yüzden bizlik değil. Unuttuğum var mı? Lidl, Aldi, Alcampo ve Mercadona benim favlarım. Gerçekten severim. Azıcık güneşin batımına doğru gittiğim için şu an böyle bir tatlış bir manzaram var. Gerçekten hava çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Burada gün batımı efsane. Marketimiz burada. Benim evime yaklaşık bir on dakika uzaklıkta falan. Çok uzak değil. Normalde şuralarda hep dilenci olurdu. Bugün yok. İçeri giriyoruz. Şimdi ben çok fazla şey almayacağım için e, araba almadım ama daha pahalı bir alışverişime geldiğimde arabayla giriyorum. Genelde gelen ilk geldiğimde küçük bir tane bayraklı şey vardı. Araba vardı çocuklar için. Muhtemelen onu almıştım. Böyle bir anı. Alacaklarımı bir hemen kendime sayayım. Kötü bir vlog çekeceğim biliyorum. İyileşeceğim. E, kruvasan alacağım. Yoğurt alacağım. Ve birazcık da bisküvi alacağım. Temelde böyle. O zaman önce bisküvi bölümü. Böyle bisküvilerimiz var. Benim geçen yediğim buydu. Tadı bayağı güzel. Yine bundan alacağım. Ve bir de bunun hemen karşısında diğer çikolatalar var. Fiyat performans olarak da en beğendiğimiz. Hemen şuradan gidelim. Bunun açık renklisi olması lazım. Çünkü diğeri bitter. Bu. Mesela ne kadar abi? seksen dokuz sent. Bu çikolata için çok iyi arkadaşlar. Bu bayağı iyi.
Şimdi bir de ufak, ufak çaplı fırından reyonuna gidelim. Burada çok tatlı ekmekler var. Ama benim canım kruvasanına kalmamış. Şunu ilk geldiğimde simit sanmıştım bu arada. Ve fiyatları da bence bu reyon için çok uygun. Bayağı uygun hatta. Okey, normalde yok sanıyordum ama şu yukarıda benim kruvasanlarımdan varmış. Ve bir de bu sefer bunu da deneyeceğim. Bir tanesi yetmiş beş cent ama deneyeceğim. Neden olmasın. Şöyle şeylere, kağıttan, kese kağıtlı gibi şeylere koyuyoruz. Şuradan seni alalım gel. Bir tane de bundan alıyoruz. Tatlı. Şimdi geldik soğuklar reyonuna. Burada bir sürü çeşit yoğurt var ama benim sevdiğim şu. Çünkü bizim yoğurda en çok benzeyen bu. Şimdi kasaya gidiyorum. Hoşça kal Aldi. Yine güzel bir alışverişimiz oldu. Temelde çok az şey aldığım için çok tutmadı ama başka zaman aldığım şeyler de aşırı fazla tutmuyordu. Burada benim ortalama alışverişim hani tek seferde girişlerimde on euro, on iki euro hani bu civarlarda oluyor. Şu anki de dört euro seksen centti. Aldığım bir fındıklı çikolata, bir çikolatalı bisküvi. <laughs> Çikolata ihtiyacım vardı ve bisküvim yoktu arkadaşlar. Yoğurt aldım. Yoğurdum sekizli. sekiz derken hiç göstermem. Ve iki kruvasan, bir tane de o gösterdiğim küçük Alman pastasına benzeyen ama tam olarak da çözemediğim şeylerden aldım. Bence yine iyi tuttu, bilmiyorum. Marketin içinde daha uzun süre video çekemedim. Bu arada arkası çok güzel gözüküyordu. Ee, markette daha uzun süre video çekemedim çünkü oradaki güvenlikten rahatsız oluyorum. Böyle bir bağ, hani ne yapıyorsun kardeşim, al alışverişini, yap alışverişini, çek git işte diyorlar gibi <laughs> hissettiriyorlar. Hani ne oyalanıyorsun, bir de kameranı tutuyorsun, ne yapıyorsun gibi. Bilmiyorum ben de bu işleri nasıl yapacağım, o yüzden aklıma geldiği şeklinde yaptım. Ee, şimdilik evime gidiyorum. Sonra yemek yiyeceğim. Hoşçakalın. Burada Mirador de San Miguel diye bir yer var. Böyle gün batışını izleyebileceğiniz çok güzel bir yer. Ee, ve tatil hakkında son bir şey söyleyecek olursam, ben biletlerimi aldım. Tatilde planladım. Fransa'yı yani Paris'i ekledim. Böyle değişik bir şey oldu. Onun serüveni de ayrı gelecek. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.